Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mod oynuyoruz. Yanımda arkadaşım da var. Yayın açsana lan.
Merhabalar.
Yayını aç.
Dur açıyorum.
<clears throat> Roketimi aldım ben. Ben Hulk gibi zıplayabiliyorum. Hulk dedim şimdi. Belki yeri bilmiyordur da böyle zıplayan Hulk.
Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynayacağız.
Ana çok iyi vuruyor.
Bir dakika arkadaşlar. Evet.
Tak, tak.
Tamam. Evet arkadaşlar, ben ilk önce şuradan bir Groza satın alacağım.
Ponçik Murahi. Bunun adı niye Ponçik Murahi?
Zaten sınırsız mermi şeyi var.
Call of Duty'ye alışmışım artık.
Falan.
Ağaçın içinden geçeceğini düşünüyorum ben.
Çocuklar, biz bir dışarı çıkıp geleceğiz.
Evet.
Tamam.
Ya video.
Size telefon bırakıyorum.
Anne bir dakika.
Tamam.
Beni iyi dinleyin.
YouTube'dayım.
Tamam.
YouTube'dayım. Videodayım.
Beni dinlemiyorsunuz ama şu anda.
Huhi.
Dinliyor musunuz?
Melik alt katta mı oluyor adamlar?
Evet. He?
Puar.
Hmm.
Abo. Melik bu Megatron çok iyiymiş.
O Megatron değil ki.
Ben Megatron'dayım şu an.
Ya o Megatron değil, Optimus Prime o.
Tamam canım.
Ya hayır, benim sürdüğüm Megatron şu an.
Tamam canım, tamam.
Optimus'u indirdim. Optimus'u değil de adamı indirdim.
Hayır.
Çocuk hadi.
Sort.
Adam sıkıyor.
Ha ha.
Oğlum bu çok
Melikşah.
Evet.
iyiymiş.
Ödevini dosyaya koydum tabii teyzeciğim, tamam mı? Karbonhidrat ödevini.
Tamam. Tamam.
Size telefon bırakıyorum.
Tamam.
Mete, baban, Özlem teyzen, Süleyman amcan haricinde arayan olursa asla açmıyorsun. Bir şey olursa da beni arıyorsunuz, tamam mı?
Tamam anne bir dakika. Optimus Prime'le savaşıyorum. Optimus Prime'le fight'a girdim.
Ya ben size ne anlatıyorum, siz ne diyorsunuz ya?
Tamam ya. Tamam. Melek Optimus Prime'ı alır mıyım?
<laughs> Alırsın belki.
Optimus'un hasarı kaç be?
Yaramazlık yapmak yok.
Abo. Tek attı resmen benim Megatron'da.
Tamam.
Zil çalarsa kesinlikle açmıyorsun. Melikşah duydun mu?
<laughs> Evet.
Zil çalarsa açmak yok. Bizden başka biri ararsa arama... Aramak da yok. Biz ararsak da mutlaka açıyorsunuz telefonu.
Tamam.
Tamam.
Ben bu oyunu
Mete sen benden değilsin.
nasıl?
Evet.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
<laughs>
Devam edemiyoruz.
Ay Mete ya. Çok komiksin.
Nasıl benden ben senden değil miyim gerçekten?
Evet.
Ben şöyle bir Groza çekeceğim.
<laughs> Ben vektör çektim. Gel. Gel seni roketle mahvedeceğim.
Benim mi?
Yok seni değil. Optimus'u. Optimus.
Megatron'u Yapmasın. Optimus benim. Değilim. Optimus'a binecekken çaldı benden. Megatron sizde mi?
Hı?
Megatron sizde mi?
Evet, Megatron bizde. Allah. Sizin jetiniz bize saldırıyor. Söyle saldırmaz.
Sizin jette ben varım da neyse.
Ne?
Tablet oynama dışında başka bir şey oynamayın, tamam mı?
Ne?
Sadece tablette vakit geçirin.
Evet.
Tamam.
Bu ne, P U B G mi?
Evet. Mod.
Hı?
Mod.
Bunu bunu.
Hı.
Abo. Ben, ben sizin aranıza geçerim.
Aa, olmayacak sanki değil mi?
Mete.
Güzel.
Çocuk odamızı da aç.
Abo, jetler iniyor.
<laughs> Bendim o.
Nasıl? Şu
Evet. <laughs> Ve kalkamıyorum.
gördün mü?
Hayır.
Bak bir dur.
Oğlum jete bir kere sıksan ne işe yarayacak?
Bu. Gelmedi mi jete? De
Oğlum jete sıksan ne işe yarayacak? Ne büyük şey.
değmedi mi dedim.
Değmedi.
Size bu arada jetteki ben değildim. Ya bak şu an.
Mete, Melisa.
Hı hı.
Masanın üzerinde iki tane bardak var. Biri mavi, biri beyaz.
Tamam.
İkisi de temiz, tamam mı?
Tamam.
Bardak almaya çalışmayın. Masa üstündeki bardakları.
Bu nasıl ateş ediyor be?
Jetteki sen miydin?
Yok, ben şu an daha yeni havalandım. Havalanamadım.
<laughs> Mete, seni öldüren benim.
Ben ölmedim ki.
Ay. Sana benziyordu, pardon.
Ya ben jet falan sürmeyi bilmiyorum. Var. Oo, Optimus Prime bomboş.
Gel seni yok edeceğim.
Optimus'u ben alacağım. Efendim?
Biz gelene kadar bir şey yemeyin, tamam mı?
Tamam. Ya ben neden tıra dönüşemiyorum? Abo, bu jetin hasarı kaç? En azından Optimus kullanmayı videolardan biraz biliyorum. Bak bana vurma. Ya sağlık malzemesi yok mu bunda?
Vah! Çarpıştık adamla. Adamla çarpıştık. Adamla çarpıştık.
Gördüm seni. Bak sana ateş edeceğim. Yo. Ok! Değdi mi? Sanki değdi ne? Nerede lan?
Lan ben ölmemiş miydim? Gel seni ben bir öldüreyim ya.
Yerde bir tane yaralı var. Sen miydin?
Hayır.
Sen üç numaranın oradasın değil mi?
Üç numara.
Bizim üç numaranın.
School hapisi.
Evet işte o üç numara.
Ben sizin o üç numarayı öldürdüm.
Bu sen miydin?
Evet, seni öldüren bendim.
Ya ben ben onu başkası sandım. Bu arada mermim yoktu o yüzden, yoksa alırdım.
<laughs>
Helikopter ateş edemiyor değil mi?
Hayır.
Neden edemiyor?
Ne bileyim ben, bana mı soruyorsun?
Evet. Çok basit kardeşim, evet.
Ya gerizekalı bir dursana da canlandırayım ya. <gasps> Optimus Prime geldi mallar.
Optimus Prime kaç hasar vuruyor ya? Sanırım Megatron daha çok vuruyor. Ben öyle biliyorum.
Yok, Optimus.
Ama Megatron uzaktan da sıkıyor işte.
Megatron uzaktan güzel. Optimus yak Optimus'u yaklaştırmıyor Megatron.
Kim sıkıyor bana?
Bilmiyorum dostum. Valla ben daha yeni çıktım o platforma.
Ben valla havada balonla gidiyorum, gördün mü?
<laughs> Evet gördüm. <laughs>
Yok. Hak.
Ya bizimkiler bir şey diyor da. Bebelaklar sussanıza bebelaklar. Bebelaklar susun. Sinirimi bozmayın. Sence?
Bence doğamıyorum ben.
Hı hı. Doğamıyoruz.
Valla kim tarıyor ben bilmiyorum ama biri tarıyor onu biliyorum.
Şarja takacağım diye haritadan uzaklaşıyorum. Güle güle harita. Sen jet jet jeti mi sıkıyorsun sen?
Yo, ben sıkmıyorum. Sizin elemanı sıktım şimdi. Optimus gidiyor. Optimus geliyor. Selam veriyor. Adamı A V M'yle indiriyorum. Ama kendim de ölüyorum.
<laughs> Seni öldüren bendim.
Ben de sizin takım arkadaşınızı öldürdüm ama baba proymuş.
Hı hı.
De. Kaybettik. Sen şimdi bizim takıma mı geleceksin?
Hayır.
Tamam, ben Megatron süreceğim o zaman. Megatron istiyorum ben.
Megatron.
Ya lütfen beni öldürmez misin? Megatron.
Hayır, öldüreceğim.
Megatron sürmeyi çok istiyorum ben.
Bana.
Sizde Optimus var değil mi? Hadi sen Optimus'u al ve atalım.
Ne konuşuyorsun bebelak?
Oo, Optimus var. Karşımda Optimus var ben.
Kork. Ya, ya yanlışlıkla Megatron'dan atladım. O nasıl bir... Şans?
Oy kafa oy.
Gel lan buraya.
School apisini ben öldürdüm.
Abo. Megatron'a Optimus'la yan yana V S atıyoruz.
Bir. Zero, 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 zero.
Sonunda be. Arap. Zenci.
Zero, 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 zero.
Sen Arapsın.
Gibi.
Sen Arap mısın?
Arap da Arap. Arap çocuğu çık da oynayalım.
Bir tane helikopter indi. O senin mi?
Yok.
Bizim Mega, benim Megatron'um oraya gidiyor. Ben Megatron'u almaya gidiyorum. Ya beni Optimus hariç hiç kimse beğenmiyor resmen. Megatron'u ama.
Hı hı. Megatron'da olmasa zaten.
Megatron'da olmasa herkesten tek yiyeceğim.
<laughs>
Megatron binanın içine sıkabiliyor muyum?
Hı? Herhalde.
Abo Optimus geldi. Optimus'a sıkıyorum ben. Abo büyük savaş.
School hapisini öldürdü.
Ben seni mi öldürdüm?
Evet.
Ne?
Ama az kalsın seni öldürüyordum.
Ben mi öldürdüm seni?
Evet.
Ben Optimus'u öldürdüm. Yoksa öldüremem.
Bunu selamla bekliyoruz.
Optimus'u öldüreyim yani. Optimus'tan atladım. Megatron'dan atladım. Ben valla A V M ile uzaktan size bakıyorum. Valla ben birini gördüm. Görmesem daha iyi olur.
<laughs>
O sen miydin?
Hayır.
Oğlum birileri o kadar çok hasar verdi. Şimdi anladım. Onlar pompalıyla sıkıyor çünkü.
Ne alaka?
Roket alıyorlar.
Heh, sonunda.
Ne?
Sonunda anladım.
Oyunda nasıl?
Oğlum bu jete ne yaptınız lan?
Aynı takımda olursa jet kaç kişilik?
İki.
Oh, havada vuruyordum adamı.
Oh my god. Vuramaz mıydı?
Oh. Değmedi bu.
De gel gari ya.
Of.
Ne oldu? Bekle, bekle, bekle. Ne oldu bekle.
What? No, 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 no.
Sen tıkladın az önce değil mi?
Ya senin ben. Hayır, ben jetteyim. Ama kalkan yok.
Sizin ekranınız var şu anda.
Ben de çok iyi bir saklım yaptım.
Biliyorum.
Victory.
Defeat.
Aa, ilk defa tur aldı. Optimus var. Ama bilmiyorum. Ben Jet kendi kendine mi ateş ediyor? Yaptım. Bu, bu arada gerçekten değil.
Emin misin?
Ya sen jet'i nasıl sürüyorsun ya? Bu ne be?
Süremiyor mu ki sen?
Evet.
Çok mu zor?
Evet.
Kesin. Gelmişler.
O bizim üç numara. Ya tövbe estağfurullah. Ne ara patlattınız bizim arabayı? Aa, Optimus'u alan yok, bari ben bineyim.
Ne oldu? Ölüyorsun herhalde.
Bence sus sen, çünkü ağzına sıçabilir o adam sonra senin.
Das das Cippopo. Ya bu sen miydin?
Hayır.
Optimus'un üstüne vurdun. O sen miydin?
Vurdun mu?
Optimus'un üstüne uçakla indin. O sen miydin?
Evet.
Optimus'un içinde ben vardım yalnız.
Olamaz mısın?
Abu siz nereden sıkıyorsunuz?
Adamlar roketle sıkıyor. Ben mi yaptım?
Aa doğru, roket. Roketin menzili o kadar uzun mu?
Bir tane roket var, onun menzili o kadar uzun.
Hangisi?
Takip edici. Allah.
Hangisi adını biliyor musun?
Yok.
Valla ben rastgele bir tane roket aldım.
Adamın üstünden geçeceğim. Adamın üstünden geçtim. Jetle adamın üstünden geçtim.
Yok. Adamlar adamlara oy!
Ne oldu? Sana ne oldu?
Bir dakika.
Sana ne oldu?
Pot. Oğlum bu inen jet kimin jeti?
Beni.
Ya beni kaldırsana.
Umut çıkmış oyundan.
Aa çıkmış oyunda. <laughs>
Sussana bebelak. Bütün işi ben yapıyorum zaten takımda.
Bir de A çıkmış oyundan.
Harbiden.
Valla bizim takımda tek ben yaşıyorum. Ya ben vardım daha. Ben
Victory.
Aa, canım yok diyorum.
ölmemiştim ama. Ya kanka ben ölmemiştim.
Yok. Gel gel.
Aynı, aynı takımdan olabilir
Gel bire bir vs gel. Hı? Gel bire bir vs.
O şey.
mi? Ne?
İstediğin silahı.
Şans.
Şans.
Hadi bir tur daha atak. Belki oluruz.
Dört. Tamam. Olmazsa dörde dört atak mı bir tane?
Dur dur dur, çok sıkıcı ya.
Aç mı diyeyim, ne diyeyim, aç dedim.
Neyi?
Bu maç için metinleri otomatik çevirmeyi. Red ne yapayım?
<laughs> Hazır ver.
O zaman reddettim. Ne?
Oğlum ben o sesi çok şey yaptım ya. Özledim o şey. Sen de arka planda çalan ses var ya.
Neden özledin?
Ben eskiden de P U B G oynuyordum üç yaşında.
Biliyorum.
Batın abimle beraber. O yüzden.
Bu ses sende yok mu? Sebep?
Sen yeni başladın ya.
Ya yeni değil. Ya baya e, sen sağ, sen sağ ol bir geçen sene başlamıştım da girmiyordum.
Ondan işte.
Drift atıyordum. <laughs> Aynı takımda mıyız?
<sighs> Hayır.
Başlayacağım. Beni öldürmesen oluyor mu?
He, öldürmeyeyim de sen beni öldür oldu.
Ben seni öldürmüyorum, sen de beni öldürme. Olur mu?
Nereden ayırt edeceğim ben senin olduğunu? Üstünde adın yazmıyor ki.
Bak e, benim tişörtümü biliyor musun?
Belki takımında on, öyle başka bir tişörtlü adam var.
Yok.
Sen roketle mi sıkıyorsun?
Ben sıkmıyorum ki. Ben Megatron'a bindim.
Ya mal bu bizim takım arkadaşları ya.
Sen jette kalktın değil mi?
Hı hı.
Megatron'u senin jetine hasar verebiliyor muyum?
Evet ama tutturmak çok.
Megatron'dan atlıyorum ben yani.
Lan öyle artık. Sonunda.
Gördüm. O sensin değil mi?
Evet. Evet de silahım o kadar çok sallanıyor ki.
Aa, seni vurdum lan. O nasıl oldu?
Oğlum benim silahım bak böyle sallanıyor. Böyle ya.
Seninki kaç x?
altı x.
Sen neyle vurdun beni? Neyle vurmaya çalıştın?
Ya bir tane makineli tüfek, makineli tüfek diyorum ya.
Ben senin jetini aldım.
Hafif makineliyle de vursaydım indirirdim de. Çok sallandı.
Sen benim jetimi mi aldın?
Hayır.
Emin misin?
Gerçekten almadım bu arada. Yemin billah almadım. Ya bu sen misin?
Ben kalk aldım.
Puh puh.
<laughs> Hiçbiri değmedi bu arada.
Sen sen neredesin ki? Sen indin mi?
Kaçamıyorum.
Sen öldün.
Umut baba, Umut baba reis sen bir gel bakayım. Reis sen bir gel.
Bende taramalı yok bu arada.
Ananın.
Ben var ya.
Pow.
Yo. Hop.
Ya yürü git lan.
Yo. Hop dedim vurdum. Oy. Baba pro.
Ya beni kim indiriyor Allah aşkına?
Victory. Senin kaç kilin vardı?
Öf aman çok